Kızım benim, korkma. Bir şey mi oldu yavrum? Ne oldu? Serra. Canım benim, niye korktun? Ne oldu sana?
Rüyamda abimi gördüm.
Ya. Ah, keşke benim de rüyalarıma girse mis kokulu oğlum. Nasıl gördün? Hayır olsun. Anlat bakayım.
Elif'in beni bıraktığı gibi sakın sen Selim'i bırakma dedi.
Canım. Eğer çok seviyorsan, eğer ayrılmanız bu kadar canını yakıyorsa sakın peşini bırakma. Sonuna kadar git Serra. Düşeceksen de düş. Üzül, ağla. Ama kafanda ve kalbinde kesin bittiğinden emin olmadan asla vazgeçme çocuğum.
Ah ya, bunları sen söylüyorsun. Anne, ben Selim'e deli gibi aşık olmaktan, çok bağlanmaktan korkuyorum.
Neden korkuyorsun ki? Allah Allah. Aşktan korkulur mu hiç?
Ben Selim'e bağlanıp tutunduğumda ya benden sıkılırsa? Erkan Yılmaz'ın seni bıraktığı gibi Selim de beni bırakırsa?
Ama Serracığım, sen hayatına giren herkesi babanın yaşattıklarıyla tartıp değerlendirirsen olmaz ki.
Bak eğer benim yaşıma geldiğinde keşke aşkım uğruna daha çok çaba sarf etseydim demek istemiyorsan savaşacaksın. Şimdi savaşacaksın. Peşini bırakmayacaksın. Yaralanmaktan korkmayacaksın kızım. Yaralar bir şekilde iyileşiyor. Ama pişmanlık geçmiyor. Çok acıtıyor seni. Gel buraya. Ah canım.
Bir keresinde yine böyle Asena'ya kızmıştın. İki tane dövüşe katılmıştın üst üste. Aklım çıkmıştı. Burak'a haber verip böyle toparlamıştım seni. Of. Uyumuş. Ne olursa olsun ben hep senin yanındayım. Ben seni hiç bırakmam. Hiçbir zaman. Ben de ne zaman gelirsin diye bekliyordum. Buyur.
Selim nerede? Yok mu?
İçeride uyuyor. Kahvaltısını yaptı az önce. İlacını falan işte tekrar yattı. Geç otur istediğin yere, paltonu falan çıkar. Rahat et. Kahve yaptım. Sana getireyim. Afiyet olsun.
İstersen git bak Selim'e. Ama ses yapma da uyanmasın çocuk.
Yok, gerek yok, rahatsız etmeyeyim şimdi.
Serra, sen Selim'i gerçekten seviyor musun? Ben seviyorum. Ben onu her haliyle seviyorum. Güçlüyken seviyorum. Zayıfken, ağlarken. Hatta benden nefret ederken bile onu sevmeye devam ediyorum. Sen Serra, sen onu benim gibi sevebilir misin?
Hayranım biliyor musun? Bıkmadan, usanmadan gösterdiğin azmine. Selim'e zorla kendini sevdirme çabana. Ben Selim'i senin gibi sevebilir miyim bilmiyorum. Bildiğim tek şey benim onu seviyor olduğum.
Aramızdaki fark ne biliyor musun Serracık? Ben onu her şeye rağmen seviyorum. Bana yaşatacağı acılara rağmen, benden nefret etmesine rağmen seviyorum onu. Önce Selim sonra ben diyorum. Ama sen Serracık, sen önce ben diyorsun. Benim mutluluğum, benim huzurum diyorsun. Sonra Selim diyorsun. Böyle olmaz. Böyle aşk yaşanmaz. Böyle sevilmez. Bu kadar korkak olma.
Biricik. Biricik su verir misin?
Getiriyorum Selim. Geldim.
Serracığım,
Serracığım selam. İyi misin?
İyiyim hocam. Sadece...
bir şey mi oldu Serracığım? Selim mi üzdü seni?
Yok, yok. Ben öyle habersiz ona bakmaya gelmiştim de uyuyormuş o da zaten. Çok yorgundu.
Niye bu kadar yorgundu ki?
Sporu abartmış. Uyuyacaktı o. Ben de o yüzden çıktım. Yani sizin için de bir sakıncası yoksa...
Ne yapalım?
Biz de uğramayalım o zaman.
Rahatsız etmeyelim bari. Gel sana bir kahve ısmarlayalım.
Yok hocam, teşekkür ederim. Ben işe yetişeceğim.
Peki, çıkalım biz de o zaman.
Hadi.
Görüşürüz Serracığım.
Hoşça kalın.
Aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben onu her şeye rağmen seviyorum. Bana yaşatacağı acılara rağmen, benden nefret etmesine rağmen seviyorum onu. Önce Selim sonra ben diyorum. Sen önce ben diyorsun. Benim mutluluğum, benim huzurum diyorsun. Sonra Selim diyorsun.
Biricik söylemese geldiğinden haberim bile olmayacaktı.
Uyuyor deyince rahatsız etmek istemedim.
Dün gece gördüklerin nereden başlanır, nasıl açıklanır hiç bilmiyorum. Evet Serra, benim böyle bir hayatım var. Tek seferlik bir şeydi diyemem, yani çizemedim. Değişmek için çok çaba sarf ettim. Tam düzeldim dediğim anda yeniden başladı.
Ne yeniden başladı?
Öfke nöbetlerim.
Selim, sen sadece kendine zarar veriyorsun. Kendine sinirleniyorsun, sonra kendi canını yakıyorsun. Ben nedenini gerçekten anlamıyorum.
Sevilmeyi hak etmediğimi düşündüğümdenmiş. Zamanında psikoloğum öyle söylemişti.
Peki ben mi tetikledim? Yani yeniden başlamasına benim sana yaşattıklarım mı sebep oldu? Eğer öyleyse dün akşam gördüklerim...
Hayır.
Sadece seninle alakalı değil, babam, Burak, her şey üst üste geldi. Aslında onları da suçlamıyorum. Benim kendi içimdeki beklentilerim bu çukura düşmeme sebep oldu. Yani anlayacağın Serra, sen belki bana gösterebileceğin bütün ilgiyi gösterdin ama bana yetmedi. Burak'ın arkadaşlıktan anladığı buydu. Onu da suçlamıyorum. Babama gelecek olursak, onun zaten benden beklentisi bambaşka. Ben insanları olduğu gibi kabul etmediğim sürece gitgelleri sürekli yaşayacağım hayatımda.
Seni sevdiğimi söylemediğim için mi?
Hiç bu konulara girmeyelim.
Ne yapalım? Vaz mı geçelim? Selim konuşsana. Bizden vaz mı geçelim?
Ben üzerim seni.
Nereden biliyorsun beni üzeceğini? Belki ben seni üzeceğim.
Bizi bir süre ara versek ikimiz için de çok iyi olur.
Selim ben seni...
Şimdi değil. Biraz daha bekle bunu söylemeden olur mu? Bak minibüs geldi.
Biz bir süre ara versek ikimiz için de çok iyi olacak.
Merhaba. Aa, Serra ne işin var senin burada?
Ben burada çalışıyorum artık. Sen de mi üyesin buraya?
Yok, ben üye değilim. Toplantı için geldim.
Burada mı?
Hı hı. Ah, geliyorum.
Aa, bak sen. Kimler varmış burada? Ne haber Serra?
Merhabalar.
Bakıyorum yeni işine bayağı alışmışsın.
Ben de Asena Hanım'ın asistanı olarak işe başladım.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Tabii siz okuldan tanışıyorsunuz değil mi? Tabii. Selim'in eksi Zeynep'i okuldan attırınca ben de ona bir kol kanat gereyim istedim.
Biricik seni okuldan mı attırdı?
Ha, evet, <laughs> oldu bir şeyler.
İnanamadım. Ne naif bir kız şu Serra.
Yalancı olmaktansa saf olmayı tercih ederim.
Canım, koleksiyonun defilesi burada yapılacak. Müdür beyle toplantımız var. Organizasyon için kendisiyle konuşmam lazım. Haber ver lütfen.
Selam.
Hayırdır, senin ne işin var burada?
Ya Barbar'la ikimiz üye yapmaya geldim. Neyse parası söyle. Vereceğim ama.
Oldu canım, başka?
Ya Serra uzatma işte. Söyle parası neyse vereceğim diyorum. Hadi.
Peki Nazım Hanım, bir yıllık üyelik istiyorsunuz değil mi?
Olur, bana uyar.
Bir yıllık üyeliğimizin kişi başı ücreti 3000 dolar.
Ne? Çüş.
İki kişilik üyelik istediğinize göre toplamı 6000 dolar eder. Kredi kartıyla mı ödeyeceksiniz yoksa nakit mi?
Bu ne lan? 6.000 dolara ev alırım lan ben. Neyse. Ya peki bana uygun iş falan var mı burada? Yani.
Nazım geç şurada form doldur. Sabah vitamin bara birilerinin alınacağı söyleniliyordu.
Görüntü 23, akıl 13. Ay anne nereden çıktı şimdi bu yemek ya?
Ya öyle sokakta gördüm çocukcağız perişan halde yemeğe geliverdiği verdim işte. Ya Serra, bu çocuk zengin değil miydi? Ne iş var bizim mahallede? Ben hiç anlamadım.
Ailesiyle ters düşmüş. Resti çekmiş.
Gençlerin atarı da hiç bitmez.
E hadi onu geçtim de barbar ne alaka?
O da oradaydı biz konuşurken. Sen de gel dedim. Gönül koydu çünkü.
Allah Allah, saçmalığa bak. Hayır sanki çok becerirmişsin de her gün kap kap yemek pişirirmişsin gibi.
Allah Allah. Sen ne yaptın? Buluştun mu Selim'le? Ne konuştunuz kızım? Barıştınız mı?
Yani küs değildik ki barışalım. Ama yani öyle eskisi gibi de değiliz.
Ay Serra yani bir şey de doğru düzgün anlatmazsın kızım. Lafı evirirsin çevirirsin. Bir adam gibi anlatsana.
Selim görüşmek istemiyor artık benimle.
Nedenmiş o?
Yani öyle çok da önemli bir şey değil ama Selim'in bazı psikolojik sorunları var gibi.
Nasıl yani?